Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın Serbia'dan yepyeni görüntüleri geldi. Ben de görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyordu. İtalya'da büyük anlaşmalara imza atan Can Yaman, onun dışında dizi anlaşmaları, kendi adına parfüm markası ve Serbiya'da yüzde yüz olduğu markanın tanıtımına gitti e, mağazasının. Şimdi ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın.